Evet, merhaba değerli Saray TV izleyenleri. Malumunuz Covid-19 dolayısıyla kapalıyız, evlerdeyiz. Çok fazla Covid-19 haberi yapıyoruz. Hep yasaklardan bahsediyoruz. Bunaldık, sıkıldık, biraz da darlandık. Bugün de istedik ki, dedik insanlarımız evde, biraz keyifli bir şeyler izletelim onlara. Güzel Evim Dekorasyon, Hasan Budak abimden ricacı oldum. Ya dedim abi, çok güzel evler yaptığın söyleniyor. Biz tabii temponun yoğunluğundan bir türlü ziyaret edemiyoruz kendisinin çalışma alanlarını. Geçtiğimiz günlerde ben de sosyal medya hesabımdan biliyorsunuz paylaştım. 5 kat badana yaptım. Tutturamadım.
Aynen.
<laughs> 6. katta Hasan abi bir parti dolandı. Bir partide benim 5 katta kapatamadığım duvarı kapattı. Dedim abi ustalık budur. Demek ki her işi ehline bırakmak lazımmış. Bu sebepten dolayı bugün Güzel Evim Dekorasyon katkılarıyla sizler için güzel bir program hazırladık. Hem de biraz ulusaldan özendim. Yani onlar yapıyor da Saray'ın kanalı niye böyle bir program çekmesin diye. İşte vakit darlığından dolayı tam yapım aşamalarını çekemedik. O görselleri de sizlerle paylaşacağım ama muazzam bir ev yapmışlar. Hasan Usta, Hasan Budan, Güzel Evim Dekorasyon sahibi. Hasan abicim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin.
Ev sahibimiz kimdi?
Sertaç Sevil Atakan.
Sertaç Sevil Atakan ailesine de Kemalpaşa mahalle sakinlerinden, aynı zamanda mahalle komşumuz. Onlara da bize bu sıcak yuvalarının kapılarını açtıkları için buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi arkamızda görmüş olduğunuz bina sanırım 1988 yılında yapılmış.
Aynen. 34 yıllık. 34 yıllık bina.
34 yıllık bir bina. Şimdi binalarda şöyle bir olay, hemen bir mantolama yapılıp binanın dışı sıfır hale getiriliyor.
İyi. Evet, evet.
Fakat içeride aynı durum söz konusu olmuyor. Hemen böyle straforları diz, hemen üstten bir dekoratif alçıyı yap bitir, olmuyor.
Yok, evet.
Hasan abi burada ne tür bir işçilik yaptık?
Merdiven boşluğundan tutun da içeride banyo, mutfak, parke, kapı, asma tavan, led spot, aklınıza ne geliyorsa A'dan Z'ye anahtar teslim. İşimizi bitirdik, teslim ettik. Güle güle kullansınlar inşallah.
Ne kadar sürede teslim ettik?
Yaklaşık 1,5-2 ayda.
1,5 ayda.
Evet.
Valla şimdi ben çekim öncesi de bir içerisini gezdim açıkçası. Dedim olamaz ya, böyle bir şey olamaz. Yani 88 yılında yapılmış eski bir bina bu hale nasıl getirilir? İsterseniz sizlerle beraber biraz da içerisini dolaşalım. Evet, bakalım zili çalalım, bize kapıyı açacaklar mı? Bu şifre mi oluyor abi?
Evet.
Sertaç Bey.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhabalar. Ziyarete geldik, müsait misiniz?
Tabii ki buyurun. Ne demek? Buyurun efendim.
Hadi bakalım Hasan abi. Şöyle bir dolaşalım içerisinde.
Evet değerli Saray TV izleyenleri, şu an dairenin içindeyiz. Ben hayretler içerisinde içeriği dolaştım açıkçası. İçerisini tam göstermeden önce istedim ki Hasan abiden biraz bilgi alalım. Abi, dairemiz hakkında biraz bilgi verir misin bize?
Şimdi dairemiz 1988 yılında yapılmış 2+1 daire. Biz neler yaptık? Mutfağımızı, küçük bir mutfağımızı duvarı kaldırıp Amerikan mutfak haline getirdik. İşte banyomuz büyük bir banyoydu. Ama ikiye bölüp bir ebeveyn banyo, yatak odasına bakan bir ebeveyn banyo yaptık ve normal banyo yaptık. Tavanlarımızı asma tavan, spotlu tavan yaptık. Göbek, şık bir göbek yaptık. Kemerler yaptık. Televizyon, TV çıtaları yaptık. Kapılarımız yenilendi. Çelik kapımız yenilendi. İşte mutfağımız A'dan Z'ye komple yenilendi. Parkelerimiz Çamsan yeniledik. İşte balkonu kapattık. Merdiven boşluğunun komple merdivenlerini mermer yaptık. Küpeşte yaptık. Böyle.
Vallahi harikalar yaratmışsınız.
Kalorifer, pardon, doğalgaz tesisatını komple kırılımlı zemin altından geçirip her şeyini yeniledik. Petekleri sıfırladık. Kombimiz yenilendi. Her şey A'dan Z'ye bu hale geldi.
2021 model bir daire haline getirdiniz burayı.
Evet, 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 evet.
Hadi bakalım şimdi biraz detaylı dolaşalım içerisine.
We're pulling into the party and we're shaking off the dust. It's been a damn long week and all we wanna be is way too drunk. Wanna feel a warm body, wanna dance until we're numb. We're drowning out the world tonight with plastic bottle rum. All pretending we know what we're doing, but we know that we're still just young love, heartbreak kids, acting like we somehow got a clue. We're catching 22, tired to awake, caught up in the twilight of our youth. We're catching 22. Ooh, ooh, we're catching 22. It's running past midnight, and our blood is running high. Barely old enough to be as sober as when.
Sevgili izleyenler, şu an görmüş olduğunuz gibi salon bölümündeyiz evin ve aradaki duvar kaldırılarak mutfak ve salon birleştirilmiş. Amerikan mutfak stili tercih edilmiş. Renk uyumu mükemmel. Gerçekten renk uyumu mükemmel. Biraz da bu sene galiba Beşiktaş'ın şampiyon olacağı durumu söz konusu. Onun için siyah beyaz acaba tercih edildi mi diye düşünüyorum ama muazzam bir renk uyumu, gerçekten çok şık durmuş. Salonumuz şöyle geniş bir salon, çift kalifer peteğimiz, güzel aydınlatma yapılmış, büyük ekran bir televizyonumuz var. Televizyonun arkasındaki duvarda da çıtalarla güzel süsleme yapmışlar. Tavanda da yapmış oldukları alçı işçiliğiyle muazzam da bir aydınlatma yapmışlar. İçerisi çok ferah ve çok aydınlık. Şu anda evimizin mutfak bölümündeyiz. Dediğim gibi Amerikan mutfak. Birinci sınıf malzeme kullanılmış. Gerçekten harika. İşte dolapları mükemmel. Aspiratör dekoratif, çok güzel bir aspiratör kullanmış. Dört gözlü elektrikli doğalgazlı ocağımız var. Yine çekmeceler tezgahın altında, çamaşır makinesi için bir yer yapılmış. Camlı kapaklar kullanılmış. Arada bırakılan bir boşluğa da güzel biblolarla bir saat koymuşlar ve mutlu ailenin fotoğrafını da koymuşlar. Harikulade bir tasarım yapmışlar. Renk uyumuna bayıldım. Gerçekten işte fayansların olsun, dolapların, kapakların, tezgah üstünün muazzam tercihte bulunmuşlar. Çok zevkli insanlar gerçekten, mükemmel ya. Hakikaten bazen sözler hani tıkalı kalır ya, hani bir ürünü görürsünüz tanıtırken ya bunu nasıl anlatmalıyım diye kafanızda bir şeyler kurmaya çalışırsınız. İşte öyle mi anlatayım, böyle mi anlatayım ama burada yapılan işçilik, ortaya çıkan sonuç aslında çok da fazla konuşmaya yer bırakmıyor. Hani bir ara meşhur fenomen olmuştu bir tane, bir dayımız vardı galiba, görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diye. Emin olun şu anda görüyorsunuz, gerçekten çok fazla anlatmaya gerek yok. Evet, koridor alanında yine güzel şöyle ufak çekmeceli, gayet güzel dekor amaçlı, aynı zamanda da işte bazı eşyalarını koyabilecekleri çekmece alanı. Üzerinde de güzel süslemeli biblo ve aynı zamanda bu mutlu, bu güzel ailemizin aile fotoğrafları. Şöyle aynalı yine duvarda duvarın sadeliğini daha böyle lüks, daha şık hale getirecek bir Malzeme kullanmışlar. Ortasında da ufak bir ayna var. Hem geçerken bir kendinizi kontrol ediyorsunuz. Hani hep bizde vardır ya böyle dışarı çıkarken bir saçıma, gözüme, kaşıma bakayım. Hem kendinizi kontrol ediyorsunuz hem de duvarın boş durmasını engellemiş. Ortada gerçekten böyle muazzam bir görüntü oluşturmuş. Şimdi bir çocuk odamız var. Bir yatak odamız var. İçeride bir de banyo var. Banyo akıllara zarar gerçekten. İlk önce isterseniz bir banyoyu dolaşalım. Cam duşakabin kullanılmış görmüş olduğunuz gibi. Tavana kadar fayanslarla çıkılmış. Çok zengin gösteren kaliteli bir duş başlığı kullanılmış. Hatta iki duş başlığı var. Özel bir niş yapılmış görmüş olduğunuz gibi. Bakın şampuan gözü olarak kullanılıyor. Yerde halılar yine dekorla uygun halılar. Şöyle hem manayla biraz kendimizi de çekmiş olalım. Bakın. Muazzam aynalı tuvalet banyo aynası. Çok da güzel bir banyo lavabosu. Yine seramik, şöyle güzel klasik işte sabun ve diş fırçası takımları. Hepsi birbirini tamamlamış. Şöyle bakın. Tavana kadar da dekorlu fayans kullanılmış. Evet, şu anda ailenin mutluluk kaynağı olan odadayız. Yani çocuk odasındayız. Bu ailenin güzel bir kızçesi var. Ufak bir güzel kız kardeşimiz var. Onun için de mükemmel bir oda hazırlamış yine değerli Hasan Usta ve ekibi. Harika ufak bir çalışma masamız var. Eşya dolabı ve yanında camlı böyle bir masamız var. Çok güzel yatak var. Kızçemiz olduğu için pembe tonlamalar tercih edilmiş ama o klasik havadan da çıkılmamış. Yani genelde insanlar şöyle bir hata yapıyorlar. Evin bütünlüğünü bozarak işte erkek çocuksa çok fazla maviye boğuyorlar. Kız çocuksa çok fazla pembeye boğuyorlar ama burada çok ufak pembe dokunuşlar yapılmış bir kızın odası olduğu belli etme adına. Onun dışında klasik tasarımın çok da dışına çıkılmamış. Çok sade, çok lüks bir görüntü var. Şöyle biraz detaylandırayım burayı size.
We're pulling into the party and we're shaking off the dust. It's been a damn long week and all we wanna be is way too drunk. Wanna feel a warm body, wanna dance in.
Evet, yatak odasındayız. Yatak odasında da yine çok güzel nişli diye tabir ediyoruz. Şimdi bu girintilere hep niş diyorlar bildiğim kadarıyla. Nişli bir yatak konsepti tercih edilmiş ve gece lambaları hemen yatak başucuna koyulmuş. Aynalı güzel bir dolabımız var. Bir de az önce bahsettiğimiz gibi buraya da ailenin ihtiyaçlarını karşılayacak güzel, minimal düzeyde bir ebeveyn banyosu oluşturulmuş.
We're pulling into the party and we're shaking off the dust. It's been a damn long week and all we wanna be is way too drunk. Wanna feel.
Evet sevgili Saray TV izleyenleri, şu anda da bir aydır evimize giremiyoruz diye şikayet eden ailenin yanındayız. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
bu vesileyle.
Öncelikle bizi ağırladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki şikayet işin latifeti.
Her zaman, her zaman.
Harikalar yaratılmış burada. Biraz bahseder misiniz? Ne tür işlemler yapıldı burada?
Ya dar bir evimiz vardı. Daha bir geniş bir konsepte yaşamayı istiyorduk. Bu yüzden bir karar aldık eşimle beraber. Hasan Usta da bildiğimiz, tanıdığımız saraycı zaten. Bize yardımcı oldu. Karşılıklı fikir anlayışıyla beraber böyle bir güzellik çıktı ortaya.
Zamanında teslim edildi mi abi? Her şey istediğiniz gibi oldu mu?
Tabii aynen, aynen. Ya pandemi dolayısıyla tabii şartlar biraz sıkıntılı oluyor. Ama biz onları çok fazla değersel olarak bir duruma sokmadık. Yani normal şartlarda pandemi olmasaydı daha standart zamanda bitmiş.
Tabii ki pandemi, evet.
Evet, pandemiden dolayı biraz bir uzama oldu ama o çok sıkıntı değil.
Pandemi biraz uzatması olabilir.
Zaten biz onun bilincindeydik. Eşim de bilincindeyiz zaten.
Şimdi zaten en önemli nokta orası abi. İçişleri Bakanlığı'ndan onay çıktı mı yenge hanım?
Tabii ki. Aynen.
Evet.
Memnun musunuz?
<laughs> Evet, çok memnunum. Gönlüme göre oldu. Çok teşekkür ederim Hasan Bey'e ve ekibine. Allah'tan yani ne bileyim ben Rabbime sonsuz şükürler olsun. Çok güzel bir ev oldu. Gerçekten
Mükemmel olmuş.
Aynen.
evet.
Yani zaten konseptin genel tasarımı da eşime ait. Yani bu
Ha.
Evet.
güzelliğin, bu ana temanın.
Ya ben de var ya programın başından beri Hasan abi burada goy goylayıp duruyorum ya.
Aynen. <laughs>
Hasan abi ne güzel tasarım yapmış. Demek ki bütün olay yine kadınlarda bitiyor.
Yok, Hasan'ın da tabii ki şeyi var. Yani sonuçta onların işçiliği, onların el emeği, onların
Yok abi ben bilerek çamur yapıyorum şimdi. Benim duvarı 5 kere boyadım, beceremedim. O bir kere de yaptı, gıcık aldım oradan sonra diye o yüzden.
aynen.
Onun da ellerine sağlık.
Yok yok kesinlikle.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Aynen aynen aynen.
Size mi ait tasarım?
Herkesin eline sağlık.
Evet. Dolapları kendi çizimim. Dolapları kendim çizdim.
Çizdiniz bir de.
Evet, aynen.
Aynen aynen.
Oo.
Onlara görselini gösterdim. Böyle olmasını istiyordum. Burada bir duvar vardı. Bu duvarı kaldırıp nasıl güzel bir yaşam alanı yaparız diye düşündük.
Hı hı.
Sonra Hasan Bey'le fikir istişare ettik. O bize bazı fikirler sundu. Biz ona sunduk. Görsel bu şekil oldu. Çok güzel, çok memnunum yani.
Vay.
Çok teşekkür ederim.
Şey değil yani, standart değil olay yani.
Yok yok, hayır.
Vallahi ben öyle standart kalıp diye tahmin ediyordum. Demek ki her başarılı işin arkasında bir kadın olduğu gibi yenge hanım bu işi başarmış.
Aynen aynen aynen. Aynen.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür
Teşekkür ediyoruz. Sizin
Bizleri de
ederiz.
aracılığınızla da
ağırladığınız için çok çok
Çok sağ olun.
her zaman bekleriz sizi de.
teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Öneriyor musunuz Güzel Evim Dekorasyonu herkese?
Mutlaka herkese öneriyoruz.
Mutlaka herkese öneriyoruz.
Hasan Bey'i arasınlar.
Yani
Hani evlerinde eksik gidik ne varsa direkt bir telefonla bizim gibi şaheserler yaratabilirler.
artı saraylı olması her zaman ulaşmaya da müsait oluyor Hasan'ın.
Elimizin altında Hasan Usta.
Yani yeri fikirleri değişse bile kişilerin değişse bile gece saatinde bile olsa o
Aynen.
Değil mi?
fikir alışverişini yaparak yarın farklı bir güne uyanıp farklı bir şekilde de evini tasarlayabiliyorlar aynı şekilde.
O da çok güzel. Yani uzaktan gelmeyip de elinin altında olması hemen dur 5 dakikaya geliyorum diye çözüm üretebiliyor.
Bu aynen aynen. Aynen. Bu güzel tarafı da var. O yüzden karşılıklı bir nizam oluştuğu için de biz Hasan'a Bu mutlu yuvamız için bize teşekkür ediyoruz kendisine her türlü.
Çünkü çok eski bir binadı. 1988,
88'de yapılmış, evet,
Evet.
evet,
Evet.
88'de.
88'de yapılmış bir binadı. Anca yani bu kadar güzel olabilir.
Dahası da olamazdı
Eskiye evet,
Aynen, aynen
herhalde ya. Gerçekten
daha nasıl
öyle.
ellerine sağlık.
daha fazla yeni yapabiliriz?
Daha ne olsun.
Sizlere de sağlıkla, huzurla güle güle
Gerçekten ellerine sağlık. Amin inşallah.
Çok
oturmak diliyoruz
Çok
teşekkür ederiz.
abi.
teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sevgili Saray TV izleyenleri, ailemizin yorumlarını da gördünüz. Ben tabii dedim yani 5 boya yaptım, beceremedim. Hasan Usta bir katta kapatınca biraz gıcık aldım ona ama adam işinin ehli, ekibi de işinin ehli. Burada bakın yengemin söylediği bir konu da çok önemli. Ben çizdim dedi mutfağı. Yani oturmak istediğim evin şeklini, şemalini ben belirledim. Ustalara verdim. Ustalar da geldiler, yaptılar dedi. Bu da çok önemli. Hani hayalinizi sunduğunuz takdirde Güzel Evim Dekorasyon ekibi hayalinizde ne varsa onu gerçeğe dönüştürüyor. Öyle katalogdan hemen standart herkesin olduğu gibi o öyle bu böyle değil. Siz ne istiyorsanız onu yapıyorlar. Mutlu ailemiz inşallah bu güzel yuvalarında uzun yıllarca sağlıklı saatle otururlar. Sevgili Saray TV izleyenleri, sizlere güzel anlar yaşatmak istedik. Saray'ın sevilen ustası Hasan Budan abimin yapmış olduğu bu güzellikleri sizlere yansıtmaya çalıştık. Güzel Evim Dekorasyon gerçekten muazzam işçilik yapmış. Çok kaliteli, tertemiz ve eski bir evi sıfır daire haline getirmiş. Gördünüz, az önce de dedim yani bazen gerçekten anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Muazzam bir ev yapmışlar. Sizler de sıcak yuvanızı daha böyle güzel yaşanılabilir, hayat sürdürülebilir güzel bir alana dönüştürmek istiyorsanız Güzel Evim Dekorasyon Hasan Usta'yı arayın ki Saray zaten Hasan Budan'ı çok iyi tanıyor. Hasan Usta'yı arayın, anahtar teslim. Şunu belirtmek istiyorum, işte birden fazla ustayla siz muhatap olmuyorsunuz. Güzel Evim Dekorasyon'a geliyorsunuz. Oradan elektriğinden doğalgazına, işte fayansından mermerine bütün hepsini sizin için o hallediyor. Ekibiyle beraber gelip evi teslim alıyorlar. Size de taahhüt ettikleri süre içerisinde ve bu süre çok uzun bir sürede değil. Çünkü 1-1,5 ayda bu evi teslim etmişler. Eski halinden bu hale 1-1,5 ayda bu evi dönüştürmek gerçekten kolay değil. Emek istiyor. Emeklerine sağlık. Mükemmel işçilik yapmışlar. Huzurlarınızda ben de bizleri ağırladıkları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.